Kader örmüş ağlarını İstanbul yazında. Düşürmüşsün papucunu gece yarısında. Seve seve yürüdün yolları. Bir de bakmışsın kalbin ışıklar altında. Aşk oyun bozan mısın? Beni arar mısın? Bir yıldız gibi doğuyorum bak burada. Aşk oyun bozan mısın? Beni yorar mısın? Bir yıldız gibi doğuyorum az sonra.
Aa, merhaba Merve. <laughs> Selam huysuz figüran. Dün o ünlüyle aranızda bir şeyler mi oldu ne? Sana bir garip bakıyordu sanki. Saçmalama Merve. Ne olacak ki? Sadece bir an göz göze geldik o kadar. Bence o ukala başrol sana fena aşık olmuştur ha? Ne dersin? Belki de kalbinin derinliklerinde bir şeyler hissediyor. Ya Merve ne diyorsun? Biz sadece işimizi yapıyoruz. Zaten dün bana açık açık söyledi bizim arkadaş bile olamayacağımızı. Ne? Nasıl yani? Bak şimdi Merve, o bana biraz sinir bozucu davranıyordu. Abim sinirlendiğimi gördü ve sordu. Ben de ağzımdan kaçırdım. Sonra abim yanına gitti, tokat attı falan, of. Ne? Kızım ne diyorsun sen? Resmen abin koskoca Deniz Yıldırım'a tokat mı attı? Evet maalesef. Abim işte. Sonra ben bu sabah ondan özür diledim ve bana biz sadece partneriz, başka bir şey yok dedi. Yani benim umurumda değil ama sen hep imalarda bulunuyorsun diye söyledim Merve. Yoksa bana ne ki arkadaş veya sevgili olmak isteyen yok. Of Asya çok kötü olmuş ya. Bence bir özür yemeği gibi bir şey hazırla. Sakın yanlış anlama, kötü anlamda değil. Sadece partnerinle aranda kötü bir düşmanlık falan olmasın diye diyorum. İleride çok sıkar bu durum. Of Merve ne diyorsun sen ya? Sabah daha özür cümlemi bitirmeden susturdu beni. Bir de yemeğe mi gelecek? Boş ver. Ya Asya sen yine de bir düşün ne olur. Bak figüranlar ve başrol yeni kız. Çekim başlıyor. Yerlerinize. Asya mıydı neydi senin adın? Daha dikkatli olmanı rica edeceğim. Kardeşimin konsantrasyonunu bozuyorsun. Ne? Ben mi bozuyorum? Ne yapıyorum ben ya? Siz şaka mısınız? Bunlar ailecek egoist resmen ya. Tamam Asya sakin ol tamam. Canım ne dedin sen bakayım? Bir daha söyle. Dedim ki siz ailecek... Asya sus yapma. Of bir şey demedim. Ha aferin.
Evet Denizciğim, sen şimdi yan başrol olan, yani dizideki Tolga'nın metresi olan Ceren ile romantik bir zaman geçireceksin. Hazır mısınız? Ben hazırım.
Ben de hazırım Seda hocam.
O zaman 3, 2, 1, kayıt. Aşkım, ne yaptın? Hallettin mi Elif'i? Artık bir zaman mı geçirsek?
Hallettim hallettim. Bütün zamanlar bizim. Nasıl bir vakit geçirmemizi istersin?
İlk önce biraz film izleyelim. Ondan sonra gezelim, tozalım. Seninle vakit geçirmek istiyorum.
İyi, geçirelim o zaman.
Tamam hadi filmi ayarlayayım ben o zaman.
Tamam, sen filmi ayarla.
Of, bu niye bana bakıp duruyor? Aşkım hadi otursana.
Nereye oturayım?
Kestik. Deniz, nerede konsantrasyonun? Baştan alıyoruz.
Pardon hocam, kahvaltıyı pek iyi yapamadım ondandır.
Tamam Denizciğim, bir an önce sahneye çekelim. İstediğin yemeği yaptırırız.
Tamam, teşekkürler hocam.
Buranın yemekleri çok güzelmiş abi.
Asya, ben düşündüm de bu iş sana göre değil. Evet, ben çok ısrar ettim ve şimdi böyle diyorum, biliyorum saçma ama sürekli o Deniz denen adamın kaprisleriyle uğraşıyorsun. Ben böyle olacağını bilmiyordum. İstersen yol yakınken bırak bu işi, gel dükkanda bana yardım et.
Yok artık abi, lütfen ya. Neredeyse bir yıldır bana ısrar ediyorsun. Ve işten geçtiğinde son anda bana bırak diyorsun. Açıklaman ise bu mu gerçekten? Daha yeni başladım. Hem biraz para kazanıyorum işte. Hem de ortam fena değil aslında.
Ortam mı fena değil? O kendini beğenmiş oyuncu yüzünden mi böyle düşünüyorsun?
Ya ne alaka abi?
Of, karnım feci acıktı. Annem zaten evde yemek yapmıyor. En azından burada yemek yiyeyim de zihnim açılsın. Oradaki Asya mı? Asya ve abisi burada. Aa, nasıl bir tesadüf bu?
Aa, Deniz buraya gelmiş. Acaba özür yeme fırsatı ayağıma mı geldi? Aman yok ya. Yine tersler falan. İyice rezil olurum.
Asya, ne oldu? Yüzün bir garip oldu.
Yok abi, bir şey yok. Öyle çekimden bir şey aklıma geldi de nasıl yapacağım diye düşündüm.
Bir burası eksikti, karşıma çıkmadığı yer o da oldu. Neyse, güzel bir kebap söyleyeyim ben.
Evet sevgili oyuncularım, birazdan çekime başlayacağız. Elif ve Tolga'nın bir diyalog sahnesi olacak. Hava biraz kötü olabilir ama pek yağmur falan yağacağını düşünmüyorum. O yüzden çekimlerimizi yapıp evlerimize dağılırız. Yani hocam pek yağmayacakmış gibi durmuyor ama neyse.
Yok yok, yağacak gibi durmuyor. Zaten yağmur yağana kadar biz çekimlerimizi bitiririz Asya'cığım. Peki Seda hocam. O zaman hazırsanız 3, 2, 1... Aa, bu da ne? Arkadaşlar yağmur yağıyor, içeri koşun. Üf, bilmiyorduk canım, sağ ol. Ben demiştim zaten yağmur yağacak diye. Kimse dinlemiyor ki.
Hadi arkadaşlar içeri hadi.
Ay!
İyi misin?
Deniz, teşekkürler, iyiyim.
Neyse hadi içeri geçelim.
Evet doğru, hadi geçelim. Ay çok üşüyorum. Ay o nasıl yağmurdu ya? Pat diye yağdı şarıl şarıl. Ay vallahi haklısınız Seda Hanım. Dondum ya. O neydi öyle? Canım senin sesinin inceliği normal mi? Önemli bir şey yok. Annemin geninden kalma. Anladım. Ay,
Asya istersen al şu havluyu ısın.
ay vallahi iyi olur Deniz ya. Teşekkürler.
Biraz önce düşecek gibi oldun yani. İyi misin, bileğin falan burkulmadı değil mi?
Yok hayır iyiyim. Sadece biraz sakarım.
<laughs> İyi o zaman.
Of Deniz, ne yapıyorsun sen burada? Ne boş boş laflıyorsun? Çekim yeniden başlayacak, hadi.
Ah tamam geliyorum.
Ah, ben de geliyorum şimdi. Ay, çok yoruldum. Kızım bugün neler yaptınız? Aynı şeyler anneciğim. Bugün çekim yapacaktık. Yağmur yağdı o sırada. Herkes içeri koştu. Herkesin üstü ıslandı, ben de dahil. Öyle yani. Aa kızım sen şimdi üşütmüşsündür. <laughs> Yok anneciğim, zaten yardımcılardan biri bana havlu verdi. Üstümü örttüm, ısındım yani. İyi o zaman kızım, geç oldu, ben yatayım, hadi iyi geceler. Hadi iyi geceler anneciğim.
Asya, o Deniz sana bulaşmıyor değil mi? Seni rahatsız ederse söyle bana.
Yok abi ya, ne rahatsız edecek. Sadece biraz tuhaf biri. Bir iyi davranıyor, bir ters.
Ünlüler böyledir işte. Kendilerini bir şey sanırlar. Ama sen onlara mesafeli durmaya çalış.
Zaten öyleyim abi, merak etme.
Ha iyi kardeşim benim.
Ama birine karşı mesafeli olamıyorum.
Ay, bir şey mi dedin Asya?
Yok abi, herkese mesafeliyim diyordum.
Ha tamam, hep böyle ol. O ünlülerin yanında hep iyi niyetli olma. Yoksa üstüne çıkarlar. Benden söylemesi.
Tamam abicim. Hadi ben odama gidiyorum. İyi geceler.
Tamam Balkuşum, ben de yatıyorum, çok uykum geldi.
Ne oluyor bana?
<laughs> Ah Asya.
Ay!
İyi misin?
Deniz, teşekkürler, iyiyim.
Neyse hadi içeri geçelim.
Evet doğru, hadi geçelim.
Şu meşhur Asya Akın'ın bir sosyal medya hesabı vardır herhalde.
Kader örmüş ağlarını İstanbul yazında. Düşürmüşsün papucunu gece yarısında. Seve seve yürüdün yolları. Bir yıldız gibi doğuyorum az sonra.